Merhabalar, muazzam bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. 0, 1, 3, 4, 6, 7, 8, 9 rakamları kullanılarak oluşturulan 4 basamaklı tüm doğal sayılar ayrı kartlar üzerine yazılıyor. Bu kartlardan bazıları 180 derece döndürünce aşağıdaki örnekte olduğu gibi yine aynı sayı oluşuyor. Bakın 6 9'a dönüyor. 9 6'ya ters çevirdiğim zaman yine 1691 oluyor. Buna göre bu özelliği sağlayan kaç kart vardır? Arkadaşlar öncelikle uzun uzun çözeceğim, sonra kısa yolunu göstereceğim. Şimdi bizim kullanabileceğimiz sayılar neler arkadaşlar? Öncelikle oradan başlayalım. Kullanabileceğimiz sayılar 0, 1, 6, 8 ve 9. Yani 3, 4 ve 7'yi direkt eledim arkadaşlar. Çünkü onlar ters çevirince başka bir şey çıkıyor. Tamam. Şimdi 4 basamaklı sayı oluşturmaya çalışıyorum. Mesela bir tane örnek yapalım. 81, 18, 8118. Bakın bunu ters çevirdiğiniz zaman yine ne olur arkadaşlar? Tabi bu biri böyle yazdığımı düşünün. O makine gibi. Yine 81 18 olmuş olur arkadaşlar. Yani bu olabilir. Peki başka ne olabilir arkadaşlar? 8 0 0 8. Bakın ters çevirdiğiniz zaman şöyle çevirdiğim zaman yine aynısı oldu. Gördünüz mü? Bunları soruyorlar arkadaşlar. Başka ne olabilir peki bu şekilde aynı? Hepsini 8 yapabilirim. Başka ne yapabilirim arkadaşlar? 8, 6, 9 ve 8 yapabilirim. Tabii ki 8, 9, 6, 8 yapabilirim. Aynı şekilde arkadaşlar başlara 8 getirmiştim. Başlara 1, 1, 1 ya da 1, 8, 8, 1 yapayım önce karışmasın kafam. 1, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 6, 9, 1 ve 1, 9, 6, 1. Toplam buradan 10 tane geldi. Peki her seferinde bununla uğraşacak mıyım? Daha kısa yol var arkadaşlar. Şimdi 4 basamaklı değil mi bu? 4 basamak bu yok. 4 basamaklı ise arkadaşlar başa 8 ve 1 geleceğini gördük. 1 ya da 8. Ortaya ne geliyor arkadaşlar? 1 geliyor, 0 geliyor, 8 geliyor, 6 geliyor, 9 geliyor. Yani yazarsam 0, 1, 6, 8, 9 hepsi geliyor. Burası 2 ihtimal. Burası 5 ihtimal. Peki şu üçüncü olan arkadaşlar buna kaç ihtimal kalıyor? Arkadaşlar buna 1 yazarsam 1 yazmak zorundayım. 0 yazarsam 0, 8 ise 8, 6 ise 9, 9 ise 6. Yani şuradaki sayıya göre bunun tek ihtimali var ve buradaki sayıya göre de bunun da tek ihtimali var. Yani 10 yaptı. Peki burada bitti mi? Hayır. Başa şunlar gelebilir mi arkadaşlar? 6 ile 9 gelsin. Ortada yine 0, 1, 4, 8, 9 olsun. 4 dedim pardon, 6. Şuralarda şöyle olsun. Yine arkadaşlar bakın 2, 5, 1, 1, 10 ve toplamda 20 sayı olur. Başa 6 ve 9'a gelen bir tane örnek vereyim istiyorsanız daha rahat anlayın. Mesela 6, 1, 1, 9. Ters çevirdiğiniz zaman ne olur arkadaşlar? Bu yine aynı şekilde okumuş olursunuz bunu. 6, 1, 1, 9 olur ters çevirirseniz. Ya da başka bir örnek.
9 6 9 6. Kısa yolu bu arkadaşlar. 1 8 başa geldiğinde iki ihtimal var. İkinci rakama ne verebilirim? 0 1 6 8 9'dan istediğimi verebilirim. Üçüncü rakam ikincisiyle eşlenik olacak diyelim. Partner olacak diyelim. Dördüncüsü de zaten bununla arkadaşlar yine partner olacak. Yani 1 ise 1 olacak, 8 ise 8 olacak, 6 ise 9 olacak, 9 ise 6 olacak. Tamam. Bu şekilde uzun uzun yazıp bulanlar da olabilir. Güzel bir soruydu arkadaşlar. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşürüz.